Merhaba arkadaşlar, bugün botlara karşı oyun oynayacağım. Ee, böyle bir şey var. Yani yapay zekaya karşı oynayabiliyoruz. Sen bir git. Burada practice'te yapay zekaya karşı oynayabiliyoruz. Şu altın fight bots. Burada botlarla <laughs> savaşabiliyoruz. Bir sürü mini game'imiz var. Ee, burada ben mesela ne yapsam düşünüyorum. Sumo var mesela ama ben sumo'yu çok şey yapmıyorum. Mesela bu easy. Rakibimiz tabii ki orada. Bu tabii noob olduğu için bir kalbim bile gitmedi. Noob bu, bu. Şimdi bir de şey versiyonuna karşı yapalım. Medium. Sonra da farklı bir mini game'e geçelim. Ha, G G yazıyorlarmış. Bir an şey yazdılar sandım. Mesela bu gördüğünüz gibi vurabiliyor. Benim benim elmayı niye yememiş ya? Neyse. Bir tık kötüydüm ama normale göre kötüydüm bu arada. Normal versiyonuma göre bir tık kötüydüm. Farklı bir şey yapayım. Final Ultra Hardcore mesela. <laughs> Bu iyice deli bir şey. Altın da golden kafa. Vuramıyorsun ki kardeş. Vurmaya başladım vuramıyorsun deyince. Bu botlar sanırım zihni okuyucu. Ya. Normal sol tıkla bile aldım ya. Sona doğru normal sol tık yapmaya başladım. Bu arada Golden Head'i de yememiş. Ya pardon. Öyle ben... Ya burada niye su falan var? Butterfly gibi bir şey yapıyorum. Butterfly gibi. Yok ya, bu botlar harekette güçlü. Hareket edince daha çok güçleniyorlar.
Allah. Lan. Ya bu ne zaman ölüyor? Bu niye bu kadar zorluydu ya? Neyse. Çok canı var gibime geldi. Sumo gireyim bari. Direkt sol tık yapacağım. Çok kolay ya. Ya da ben yine de bir şey yapayım. Oho. <laughs> Acaba şey mi yapsaydım? İki eğilme mi yapsaydım? Sumo'da ben şeye kadar gelirim bu medium'dan sonrakine. Ya onun şeyinde ne vardı ya? Ee, <laughs> umarım bir şey olmaz. Hard'ı belki alamayabilirim. Niye üçüncü şeydeyiz? Kolay. Hard'ı alamam. Expert işte. Expert'i alamam. Bu arkadaş kazanacak. Gördüğünüz gibi expert'i alamıyorum. Ya da alıyor muyum acaba? Botlar sağ solu tahmin ediyor sanırım. Oo. İyi. Tamam, o halde Sumo'nun hacker'ını da alayım. <laughs> Alamam bunu yalnız. Bunu alamam. Gastlar. Burada da gastlar. Gördüğünüz gibi bu gerçekten hacker gibi vuruyor. Evet, bunu alamadım neyse ki. Neyse ki. Neyse, bunu alamadım yani. Bu U H C çok kolay. Direkt ne yapacağız? <laughs> Yukarı çıkacağız. Hop hop hop. Bunu biraz oyalayalım. Çeken yazıyor oltayla. Bu bot niye su kovasını kullanmıyor? İlerleyemiyor ki ya. Gerçi alev işlemiyor.
Bu uğraşırken ben de bari şey yiyeyim. Oho kanka sen. Neyse çok kolaydı. Bir kalbim bile gitmedi. Hop şu lava çarpayım diyeceğim. Biraz da medium'a gireyim. Biraz da onu sinirim. Sinirini bozayım. Oo, bunun ben fazla sinirini bozarım. Bunu ultra fazla bozacağım. Ya gel. Gel şuraya gel. Biraz lavda yanarsın. Çok güzel olur. Hop. Gerçi bu oltayı bu yüzden bunun için kullanmıyoruz ki. Oha! Daha mı kötü acaba? Ben full şöyle şöyle vurdum. Sanırım butterfly mı? Butterfly'a benziyor işte ya. Hard yapayım bir de. Hop hop. Hop sen gel bakalım. Bu daha beyinsiz gibi sanırım. Dur. Ya olmuyor neyse. Oho ben bunu böyle oyalarım ya. Gel buraya, ben bu taraftayım. Kaçayım biraz. Kaybettim bu arada. Neyse. Bu arada ben bir şey daha yapayım. Hmm, ne yapsam? Gapple yok ya. Gapple'ı boş ver bu maç. X. Atamıyoruz şimdi. Rakibe yanlışlıkla şey attım. <laughs> Dünyanın en basit turu. Yine. Bu botlar ne kadar kolay ya. Gerçi ben kolaya girdiğim için kolay olabilir mi? Medium. Ben niye atıyorum ya? Zaten canım full.
Oha. Oo. Ben de şimdi LOL yazsam mı acaba? Yok, boş ver. Sıradaki turda kaybedeceğimi biliyorum, bu yüzden e, ben X'ten devam etmeyeyim. S G'ye de bakmayalım. Combo. Combo zırhımız var. Hop, hepsini iç. Gerçi bu zaten mini boss. Hop. Oha, combo dediği için bir vuruşta yirmi tane sayıyor sanırım. Oha, bu köşeye sıkıştığı an zaten patates oldu. Bu bir ölmedi gitti ya. Oho, ben böyle böyle şey yaparım ya. Ana acıkıyormuşum. Burada acıkma sistemini unutmuşum acaba. Enchli Apple niye iki tane kalp veriyor? O P olmasın diye mi acaba? Kanka sen niye ölmüyorsun? Sıkıldım artık. Bakın boş boş vurma. Yani size de sıkıcı gelmiş olabilir. Ben burayı kessem mi acaba şöyle? Ya da ben oynayayım en iyisi. Çünkü zaten videonun son dakikaları. Daha da yapmam e, combo. Da bu arkadaşımız ölmüyor. Game Mode birde sanırım. Canı gidiyor ama bir yandan. O nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse, botu öldürmek bu arada uzun sürüyormuş. Ondan ben bırakacağım. Bay bay.